Merhaba, ben Taner. Bugün de Kapadokya'ya geldik. Ürgüp'ten başlayarak Avanos, Göreme her birini gezeceğiz. Size burayı tanıtacağız. Bakalım neler varmış, neler yokmuş birlikte göreceğiz.
Şeyleri.
İlk durağımız Üç Güzeller Peri Bacaları.
Kaynar
Şimdi bu platformda, gözlem platformunda duruyorum. Bakalım etrafta neler var.
her şey alıyor. Tozu, toprağı,
Burada izleyebileceğimiz dürbünler var.
ağaçları, dalları. O yüzden yeraltı şehrini gezerken böyle duvara baktığınız zaman böyle parlayan böyle kesik kesik şeyler görüyoruz. Kristalleşmiş. Bunlar eski ağaçların fosilleri ya da sıkışmış gazlardır. Yani kendini yayarak böyle şey
Şu tepeye çıkalım, oradan daha rahat görelim. Burası gözlem platformunun en üst noktası. Üç Güzeller Peri Bacalarını net bir şekilde görüyoruz. Tam üstlerinde kalın kaya parçaları var. Ortasından da zannediyorum içeride yaşayan insanlar olmuş zamanında penceresi var. Şimdi bu platformdan ilerleyelim. Diğer yerleri gezmeye devam edelim. Şimdi Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezmeye başlıyoruz. Bakın burası gişeler. Yaklaşıyorum gişelere doğru. Giriş yaptık. Gördüğünüz gibi burada devasa bir peri bacası var. İlerlemeye devam ediyoruz buradan. Bakalım neler varmış etrafta görelim. Evet, burada gördüğünüz gibi Göreme Açık Hava Müzesi'ndeki bütün manastırlar ve kiliseleri yazıyor. Kadınlar Manastırı, Elmalı Kilise, Yemekhane, Haçlı Kilise ve Tokalı Kilise gibi on dört tane yer bulunuyor. Şimdi bunların bazılarını gezmeye başlayalım. Bu tabloda da Göreme Açık Hava Müzesi'nde en çok resmedilen sahneleri gösteriyor. Günahkarlar için af dileme, müjde, doğum, müneccimin tapınması, kaçış, diriliş, Kudüs'e giriş, vaftiz, başkalaşım, son yemek, İsa peygamberin çarmıha gerilmesi ve diğerleri göz varmış. Şimdi bakalım bunlardan görelim neler varmış.
Önce şu başta bir şey var, ona girelim. Kilise. Maskesiz girmek yasaktır diyor. Bakalım içeride gözükecek mi bir şey ama çok karanlık. Ha. Evet, kilisenin içi bu şekilde. Başka neler var? Ha. Duvarda bazı şekiller var. Burada görüyoruz. Kilisede bu tür işaretler yapmışlar. Burası küçük bir kiliseymiş. Şu aşağıda herhalde kuru kafa var, insan iskeleti var. Şimdi buradan çıkalım. Yavaş yavaş bir başka yerlere gezmeye devam edelim. İlerliyoruz. Burada da bir kilisede yeraltı bir şeysi var herhalde, odası var herhalde. Girelim mi buraya? Hadi girelim. Merdivenle ilerliyoruz. Burada bir su yolu var. Karşıya geçiliyor. Yürüyorum buradan. Hmm. Geldik buraya. Dikkat edin diyor. Mevsimsel nedenlerle taşlar düşebilir başınıza diyor. İlerliyoruz. Küçük bir oda daha var, kapalı. İşte ilerleyelim bakalım ne varmış. Ha.
Siz gerçek çekim mi yapıyorsunuz?
Aha, gerçek çekim yapıyorum. Merdivenlerden ilerliyoruz. Çeşitli kiliseler var burada. Bakın burada da var. Bunların birine girelim bakalım ne varmış. Oda. Kocaman bir oda yapmışlar burada. Oymuşlar. Buradan da yandaki tarafa geçilebiliyor. Orada bir oda var. Tamam, buradan başka yere bakmaya devam edelim. Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kayalıkların içine oymuşlar. Kilise yapmışlar. Epey de bir gezecek yer var aslında burada. Tamamını video çekmeye vaktimiz yetmiyor ama ben olabildiğince size çekiyorum buradan.
Şuradaki oyuklara bakalım. Merdiven çıkan bir yer var. Hadi buradan bir çıkalım. Neler varmış görelim buradan. Evet, burasının da içerisi bu şekilde. Burası yazlığı gibi şurada. Pantokrator Kilisesi'ymiş. Şimdi gezmeye devam edelim. Bakın burada gördüğünüz gibi burası Yılanlı Kilise'nin yemekhanesiymiş. İlerlemeye devam ediyoruz. Burada da yine Azize Katrin Şapeli varmış burası. Bakalım başka neler var. Burası da Karanlık Kilise. Şuradan gördüğünüz gibi girişi var. Yukarıda da kilisenin kendisi. Burası da Çarıklı Kilise. Gördüğünüz gibi hem alttan hem üstten girişi var buranın da. Hediyelik eşya mağazası da bulunuyor. Şimdi de Kapadokya'nın en fazla ziyaret edilen yerlerinden birisi olan Aşk Vadisi'ne geldik. Gördüğünüz gibi burada resim çekilecek pek çok yer var. Buraya gezeceğiz. Bakalım neler varmış birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi burada pek çok resim çekecek yerleri bir araya getirmişler. İşte sevgililer, ilgililer burada bir araya gelerek vadi önünde resim çekinebiliyorlar. Aşıklar Vadisi'nden peri bacalarının görünümü bu şekilde. Aşıklar Vadisi'nde oturup çay kahve içeceğiniz mekanlar da bulunuyor. Dondurmacılar da bulunuyor. Hediyelik eşya satan mağazalar da bulunuyor. Çay, kahve, dondurmanızı elinize alıp bankta oturup vadiyi izleyebilirsiniz. Ya da dilerseniz bu ünlü salıncakta sallanabilirsiniz. Burası da Paşa Bağları mevkisinde bulunan peri bacaları. Burayı gezebilir, içindeki kiliselere girebilirsiniz. Geniş bir alan.
Burası da Devrent Vadisi. Gördüğünüz gibi burada da çok ilginç peri bacaları bulunuyor. Hemen sol tarafta tam karşınızda gördüğünüz deve şeklindeki peri bacası ise buranın sembolü haline gelmiş. Kapadokya gezimizin ilk kısmını burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda Uçhisar, Kaymaklı ve Avanos'u göreceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.